Evet beyler, hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Şampiyonlar Ligi kariyerimize Union Saint-Gilloise maçına devam edeceğiz. En son biliyorsunuz iki iki kalmıştık Monaco deplasmanında. Bugün Union Saint-Gilloise'a karşı oynayacağız. Rams Park'ta evimizdeyiz. İnşallah üç puan bizim olacak. Şu dizilişi bir değiştirek abi. Geçen maç biliyorsunuz ikili forvet oynatmıştım. Yine aynı kanatlıya dönelim. Ne olsun? Ee, dört olsun. Dörtlü olsun. Şu nasıl kötü? Tamam ya, dört üç rolanti klas. Yani klasik. Şimdi Osimhen'i al şöyle. Saray'ı al şöyle. Ya da Sara çıksın dur. Anasını satayım ya. Yanlış şeye bastık ya. Dur. dört üç rolanti. Düz değil. Atak. Heh, bu iyi, bu iyi. Şimdi kadro. Osi santrafor. Sağ kanata Sane. Sola Barış. Tamam. Cillop. İlkay oynasın. Tamam. Kaydet abi. Evet. Union Saint-Gilloise maçı. Rams Park'ta. Başarılar Cimbom, başarılar. İşte Rams Park Ali Sami Yen Stadyumu. İşte taraftarlar stadyum önü.
Büyük düdük için sabırsızlanıyor.
Maç öncesi son hazırlıklar stadyumumuzda. Harika atmosfer var.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam gerçekten ideal bir hava var.
İnşallah bu maç bizim olacak diyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde tur atlamak için çok önemli bir maç.
Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
İşte Galatasaray Union Saint-Gilloise. İstanbul Ali Sami Spor Kompleksi'ndeyiz.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Yavaştan şöyle maça başlayalım.
Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Başarılar Cimbom, başarılar. Şimdi Fuseni.
UEFA Şampiyonlar Ligi heyecanını bu lig aşaması maçıyla yaşayacağız.
Mario Lemina kaptı. Lemina. <coughs> Jakobs.
Galatasaray Union Saint-Gilloise'la karşılaşıyor.
Barış, Osimhen. Osimhen.
Özkan, güzel bir maçla karşı karşıyayız.
Lemina. Şimdi İlkay.
Taraftarlar bu maçı getirmiş.
İlkay'la geliyoruz. İlkay sokuldu.
Çekişmeli bir mücadele izlemeyi umuyoruz.
İlkay. Kaptırdık.
Artık söz sahadaki futbolcularda.
Abdülkerim. Barış Alper. İsmail Jakobs.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz.
Lucas Torreira.
Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan merkez orta sahada.
Kaptırdık. Hüseyin'i. Şimdi Abdülkerim. Abdülkerim kaptırdı. Zorgane.
Ise Victor Osimhen var.
David. Kale. Şimdi verdi Scholes. Zorgane. Döndü geri. Burgess. Burgess verdi şimdi. Kalali. Kalali döndü. Zorgane. Döndü şimdi. Kalali. Kalali geliyorlar.
Ve sonlara bu müdahaleyle topu rakipten alıyor.
İsmail Jakobs girdi araya. Bravo İsmail Jakobs. Şimdi Abdülkerim, Barış. Barış. Osimhen. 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 Lemina kaçtı. Mario Lemina karşı karşıya.
Osimhen gördü.
Lemina gidiyor. Lemina çekti. Lemina.
Topa geçit yok.
Yapma be Lemina be.
Şimdi El Abdi. Bıraktı David. Şimdi Barış girdi araya.
Ve rakibin pasını kesiyor.
Torreira verdi İlkay. Mario Lemina.
Emin.
Lemina. Lemina. Lemina kaptırdı Lemina. Kalali. Döndü etrafında aldık şimdi Barış verdi Osimhen'e.
Şimdi etkili bir müdahale geliyor.
Victor Osimhen. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané'ye gidiyor Galatasaray'ımız. Leroy Sané.
Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor.
Sané. Bıraktı ortaya şimdi. Torreira. Torreira verdi şimdi. Barış. Barış Alper. Ters çaprazda Barış.
Gidecekler.
Sané sekti. Sané.
Sürecek.
Leroy Sané.
Gollara gidiyor.
bir sıfır öndeyiz.
Şansı iyi değerlendiriyor.
Union Saint-Gilloise karşısında bir sıfır öndeyiz. Leroy Sané'nin golüyle.
Nefis bir kurtarışı vardı ama çabası yetmedi.
Bravo Sané, bravo. İşte tribünler. Yıkılıyor Rams Park.
Şimdi golün tekrarını izleyelim.
İşte burada Barış'ın şutu.
Kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz zaten.
Kaleci başarılı. Seken topta boş kale. Sané affetmiyor.
Daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Öndeyiz. Leroy Sané.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır.
David. Spos. Ait. Zorgame.
David.
Şimdi Zorgane. Verdi Burgess. Scholes. Zorgane. Defans arkasına bir pas. Davinson Sanchez. Şimdi bir Fresingo.
Sanchez bu topa geçit vermiyor.
Sané.
Harika bir pas arası.
İlkay.
İlkay.
Victor Osimhen düşüncesi. Victor Osimhen. Victor Osimhen gidiyor. Osimhen karşı karşıya. Osimhen hızlı. Osimhen. Osimhen.
Bir gol daha geldi.
Victor Osimhen iki sıfır.
Şimdi doyasıya kutluyorlar.
Osimhen turnuvadaki ilk golünü atıyor. Victor Osimhen. iki sıfır öndeyiz. İşte taraftarlarımız. Bravo çocuklar, bravo. Osimhen'in golüyle iki sıfır öndeyiz.
Çok etkili bir karşı çıkıyorlar.
Union Saint-Gilloise karşısında İstanbul'da Osimhen aygır gibi gitti.
Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona bir şans tanıyor.
Topun tam altına girdi. doksana. Victor Osimhen tam golcü bitirişi. iki sıfır öndeyiz İstanbul'da. Şimdi Osimhen.
Şimdi skor iki sıfır.
Bas oğlum Osimhen. Scholes. Ait El Aci.
David.
David. İlkay girdi.
Ve bu pasın geçmesini önledi.
Barış. Bastı Barış. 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 İlkay'a. İlkay. İlkay şimdi Barış'a. Barış. Üçüncü gol için geliyoruz. Barış.
Boşluğa doğru bekleniyor.
Barış. Barış. Baktı ceza sahasına. Barış indirdi. Osimhen. Skafen.
Kaleci bir gol sevinci daha yaşamasını izin
Üçüncü gole çok yaklaştık Osimhen'le.
Önceki golüne engel olamamıştı ama bu işi başardı.
Şimdi İlkay girdi araya. İlkay döndü. Singo. Davinson Sanchez. Abdülkerim Bardakçı.
İsmail Jakobs.
İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Barış verdi şimdi Torreira. Torreira Barış duvar pası. Şimdi İlkay. İlkay aradan gördü. Lemina. Mario Lemina karşı karşıya. Lemina. Lemina çıkardı. Osimhen. Kaleci. Kaleci. Üçüncü gole çok yaklaştık yine. Victor Osimhen. Şimdi Zorgen. Jonathan David.
Burgess. Jakobs.
Bu topu iyi değerlendiremeyip kaybediyorlar.
Davinson Sanchez pas yapıyoruz. Singo. Abdülkerim. Jakobs. Barış. Torreira şimdi. Torreira. Lucas Torreira verdi. İlkay'a geçmedi. İlkay'a.
Ve top karşıya geçiyor.
Döndü şimdi. Aldık orada İsmail Jakobs. Lemina. Şimdi İlkay. İlkay gördü aradan Osimhen. Osimhen de verdi Barış'a. Barış. Önü kapandı. Barış Alper geçti birinci rakibine. Barış gidiyor.
Çalım atıyor.
Barış Alper. Barış. Barış baktı kaleye. Çekti Barış.
Şimdi topu içeriye doğru sürebilecek mi?
Barış. Vuracak. Vurdu kaleci.
Topun gol olmasına izin vermedi.
Barış Alper'le gole çok yaklaştık.
Pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı.
Kaleli. Şimdi aldı Abdülkerim.
Galatasaray rakibinin önünde adeta şov yapıyor.
Abdülkerim. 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 Abdülkerim'den Kavistorta gelecek. Kavistorta. Osimhen içeride.
Göz kamaştırıyorlar. Böyle bir tempoya ayak uydurmak çok zor.
Burgess. Kalali. Kalali kestik orada faul maçın hakemi.
Doğrudan rakibine temas ediyor.
Abdülkerim kart görecek.
Kart beklentisi var.
Verdi mi kart? Vermedi galiba. Burgess. Vermiş vermiş kart vermiş.
Bu topu kullanamadılar.
Şimdi Barış'la kaptık. Barış. Barış Alper. Verdi İlkay'a. İlkay Gündoğan.
Pasını verdi.
İlkay. Döndü Barış'a. Barış çekti. Barış baktı kaleye. Barış Alper dışarıya.
Plase vuruş yaptı ama çok yakındı.
Barış Alper. Üçüncü gole çok yaklaştık Barış'la.
Çerçeveye vursa kaleciyi epey zorlayacaktı.
Ablukaya aldık resmen. Union Saint-Gilloise'ı. Kali. Kali. Verdi şimdi. Hadj. El Hadj. Verdi. Kesti Torreira.
Ve bu pası kesiyor.
Lucas Torreira. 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 Gördü Barış'ı. Barış Alper. Barış döndü. Barış. Barış. Açtı ortasını şimdi Osimhen'e. Osimhen. Victor Osimhen. Rövaşata gelmedi.
Hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
İlkay şimdi. Bıraktı Barış'a. Barış Alper. Lucas Torreira. Şimdi verdi. Mario Lemina baktı kaleye. Mario Lemina çekti. Lemina, Lemina karşı karşıya. Lemina. Lemina. Şaşırtmaya çalıştı. Olmadı.
Kalıyor.
Resmen şut görmedik kalemize. Harika oynuyoruz. Geliyor şimdi Union Saint-Gilloise.
Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı.
Abdülkerim. Abdülkerim girdi araya. Şimdi Burgess. Burgess aldık. Barış'la geliyoruz. Barış Alper. Barış Alper. Barış çekti. Verdi içeri Osimhen'e. Osimhen kaleci.
Mesafeden inanılmaz bir
Abi kaleci ne yapıyor ya?
Kusursuz.
Osimhen'le geldik.
Kurtarış çok kısa sürede rakibinin nereye alacağını anladı.
Harika geldik kaleci. Kalesine başarılı.
Şimdi korneri kullanacağız İlkay'la. İlkay. Orta içeri Osimhen yükseldi, olmadı. Lemina. Lemina arka tarafa şimdi Alhaji'ye geldi top. Aman diyelim, aman diyelim. Eksik yakalandık. Niang. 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 Niang verdi aradan şimdi. Fuseni aradan Niang'a, Niang. Niang'la geliyor Union Saint-Gilloise. Niang. Niang kaptırdı.
Dikkatli.
Can. Apo. Verdi şimdi Jakobs. Artı bir işaret edildi. İlk yarı sonuna. Osimhen. Osimhen gördü ters kanadı şimdi. Sané'yi düşündük, olmadı. Ve ilk yarı sonucu Galatasaray'ımız iki, Union Saint-Gilloise sıfır. İkinci yarı başlayacak şimdi Osimhen'in vuruşuyla ve ikinci yarı başladı İlkay.
kırk beş dakika başlıyor.
Verdi şimdi Osimhen'e, Osimhen. Osimhen döndü. Osimhen verdi İlkay'a. İlkay Gündoğan'la karşı karşıya. İlkay, İlkay, İlkay. üç sıfır oldu. İlkay Gündoğan.
Daha fazlası da gelir mi?
İlkay'ın golü üç sıfır öndeyiz. Bravo İlkay.
Ve şimdi durum üç sıfır.
Şimdi Spos. Niang. El Atçi. Kaptırdı Leroy Sané. Leroy Sané. Verdi şimdi Osimhen. Osimhen de döndü. İlkay. İlkay verdi şimdi Barış. Barış Osimhen paslaşması. Barış. Barış harika. Barış. Vurdu dışarıya. Barış Alper.
Bir şut çekti.
Dördüncü gole çok yaklaştık Barış'la.
Topun şiddetini fazla kaçırdı. Daha soğukkanlı vurabilirdi.
Şimdi indiremedik Zorgein. Zorgein. El Atçi. Şimdi Torreira aldı. Torreira verdi. İsmail Jakobs. Jakobs. Aradan oynadı şimdi. İlkay kaldıracak. İlkay kaldırdı. Osimhen dışarıya.
Çalıştı ama isabet yok.
Victor Osimhen.
Kalenin çok uzağından gitti.
İşte burada Osimhen çok atletik. <coughs> Zorgein. Jakobs indirdi şimdi. Barış. Verdi Torreira. Torreira şimdi İlkay'a. İlkay Gündoğan. İlkay çekti İlkay. İlkay vurdurmadılar. Şifos. Elacı. Şimdi Kalali. Kalali kesemedik orada. Kalali duvar paslaşması geldi. Şimdi Jonathan David verdi. Kalali. Kalali ceza sahamızda. Kalali. Kalali içeri baktı. Singo. Arka tarafta şimdi Leroy Sané. Sané. Sané dribbling halinde. Sané. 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 Kaptırdık. Sekes. McAllister. Şimdi Niang. Sykes. McAllister. Zorgein. Kalali. Abi maçların süresi çok uzun ya. Biraz azaltalım bence maçların süresini. altı dakika çok. üç dakika falan yapak. Ya da beş dört en fazla. dört dakika olsun maçların süresi. Şimdi Osimhen ters kanada doğru. Leroy Sané var orada. Sané. Sané dördüncü gol için geliyoruz. Sané. Sané çekti. Sané baktı kaleye. Sané. Açısı dar. Sané.
İyi pozisyon Aldı ve bu topu tuttu.
Kaleci. Burgess. Haydi El Hadji.
Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz.
Zorgein. Kalali. El Hadji şimdi defans arkasına.
Şimdi araya bırakmak istedi.
Jonathan David.
İsabet.
David'le gidiyor Union Saint Gilloise. David. David. Top ağlarımızda.
Ve gol geliyor.
Jonathan David. Skor üç bir oluyor.
İşte golü tekrar görüyoruz. Savunmada büyük bir boşluk oluştu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Haydi bravo. Şimdi Osimhen bıraktı. Kalali. Kalali. Şimdi David. David döndü geri.
Bu pozisyon için avantaj diyor.
Burgess. Şimdi Kalali. Kalali döndü Burgess. Burgess'ten Zorgein. Zorgein verdi şimdi Scholes. Scholes. Verdi şimdi Niang. Niang Sané kaptı. Leroy Sané'yle geliyoruz.
Rakip.
Leroy Sané dördüncü gol için geliyoruz. Sané tuttu oyunda. Döndü şimdi İlkay.
Sane rakip yarı sahada topu sürüyor.
İlkay Gündoğan. İlkay aşağıda Barış boş. Barış'a. Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz büyük tehlike.
Barış çekti. Barış. Vurdurmadılar Barış'a.
Tehlikeli şutu önlüyor.
Haydi El Hadj. Verdi Kalali. Şimdi Ali El Hadj. David.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
David de geliyorlar. David aradan şimdi Uğurcan.
Sezgilerine güveniyor ve bu topu kurtarıyor.
Okan Uğurcan. Torreira. Mario Lemina.
Mario Lemina.
Lemina. Lemina süratli. Lemina. Lemina geliyor. Lemina kaldırdı şimdi.
Tehlikeli bir
Osimhen baktı kaleye. Victor Osimhen dışarıya.
vuruyor. Az farkla kaçırıyor.
Şık bir vuruş denedi.
Victor Osimhen.
Gole de çok yaklaştı.
Şimdi geldi Sekes.
Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Sekes döndü şimdi McAllister. Burgess. Burgess verdi Sfos. Zorgein. Şimdi El Hadj. Verdi David.
Sanırım şu sıralar oynanan bir diğer maçta penaltı kullanılacak.
El Hadj. El Hadj geldi. Abdülkerim aldı.
Konuda ayrıntılı bilgi alabilir miyiz?
Abdülkerim gidiyor. Abdülkerim.
Evet, Newcastle United penaltı kullanacak.
Abdülkerim. Abdülkerim çekti.
Ve gol!
Açtı ortasını. Osimhen nerede başta gelmedi.
Penaltıyı gole çevirmeyi başarıyorlar. Şu anda iki bir mağlup durumdalar.
Hadi bir de Abdülkerim. Abdülkerim offside yok hocam.
yetmiş birinci dakika.
Hocam offside yok.
Tüm ayrıntılar için çok teşekkür ederiz.
Abdülkerim offside'da. Şimdi McAllister. Zorgein. Rasmussen.
Rasmussen.
David. Verdi aşağıya, aman diyelim. Kalali geliyor. Kalali. Kalali içeriye bıraktı. Fotz Uğurcan. Uğurcan Çakır.
Kaleci topa müdahale etmeyi başardı.
Çıkamadık. Nines. David. Kalali. Şimdi Torreira aldı.
Torreira gol izin vermiyor.
Torreira verdi. Barış Alper. Barış.
Kontra için uygun bir fırsat.
Barış süratli Barış. Barış'a geliyoruz. Barış Alper. Barış.
İşte
Barış arka tarafa şimdi Osimhen'e. Osimhen bekletmeden dışarıya.
az farkla kaçırıyorlar.
Çok önemli bir kontra fırsatıydı.
Gabriel Sara gitsin abi.
Rakip ceza sahasına doğru hızla ilerlediler ve bir dahaki sefere daha iyi bir vuruş yapabilirler.
Victor Osimhen. Harika şut çekti. Osimhen. Şimdi indirdik. Barış. Barış Alper. Barış. Barış çekti topu. Barış. Bir step over gelecek mi, gelmedi.
Bu pasta tehlike yaratabilir.
Şimdi Torreira verdi. Lemina.
Topu
Lemina. Mario Lemina.
golle fark üç oluyor.
Harika gol.
Rakipleri çaresiz kalıyor.
Mario Lemina ile dört bir öndeyiz. O nasıl gol Lemina?
Ve şimdi golü yeniden izleyeceğiz. Aslında topun üst dönmesine rağmen Kalmış ama onlara yardım ederek topu içeri sektirmiş.
Direği kırdı adeta. İşte burada Lemina. Harika şut. Harika şut. Mario Lemina. dört bir öndeyiz.
Galatasaray birlikte mücadele devam ediyor.
üç puan artık bizim gibi görünüyor. Şimdi Zorgein.
Galatasaray farkı üç yaptı.
Verdi Kalali. Şimdi verdi Flort. Flort döndü. Burgess. Burgess. Verdi McAllister.
Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz.
Rasmussen. Rasmussen. Osimhen aldı. Osimhen. Osimhen.
Müdahale etkili oluyor.
Önü kapandı. Aşağıya düşüncesi. Barış düşüncesi geçmedi. Burgess. Zorgein. Kalali. Şimdi defans arkasına bir pas. Flort.
Pasla hücum hareketi.
İçeriye doğru arka tarafa. Arka tarafta boşluk.
Fırsat.
Şut. Niang dışarıya.
Son derece sert bir şut çıkardı ama kaleyi farklı şekilde ıskaladı.
Şimdi Davinson.
Topun şiddeti
Lemina geçmedi Lemina'ya.
için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Kaptırdık Rasmussen. Rasmussen defans arkası.
İyi düşündü.
Boufal. Boufal. Boufal Sane kaydı.
Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var.
David'e gitti top. David. Vurdurmadık. Şimdi Sane yok orada.
Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor.
Sykes. Sykes verdi şimdi.
Niang.
Niang. Sykes. Rasmussen. Zorgein. McAllister pas yapıyor Union Saint-Gilloise.
Rasmussen.
İstanbul'da dört bir öndeyiz. üç puan artık bizim. Raul.
Rakibinden sıyrılıp ilerlemek istiyor.
Şimdi Burgess. Zorgein. Union Saint-Gilloise pas yapıyor. Haydi basalım önde.
Rasmussen.
Önde basalım beş olsun haydi. Alali. Şimdi Torreira aldık.
Pası geçmesine müsaade etti.
Barış. Barış. Son dakika artık Barış'la geliyoruz. Barış Alper. Barış. Barış. Barış'ta kaldı. Barış. Şimdi Barış harika mı hareket? Barış çekti. Barış Alper kaleci.
Süper bir kurtarış.
Barış. İki güzel hareket izledik. Artık son dakikaların içindeyiz. Son saniyelerin içindeyiz. İstanbul'da dört bir öndeyiz.
Galatasaray taç kullanacak.
Union Saint-Gilloise karşısında. Şimdi kapacağız mı? Kaptı Osimhen. Victor Osimhen ve maç bitti.
Mücadelenin son düdüğü çalıyor.
Galatasaray dört. Union Saint-Gilloise bir.
Galatasaray bugünkü maçta rakibi.
İşte taraftarımızın sevinci. Harika bir maç oldu. Harika bir goller attık. Harika goller attık. üç puan hanemize yazdırdık. Bakalım kaçıncıyız Şampiyonlar Ligi'nde? Yedinciyiz. Şampiyonlar Ligi'nde yedinciyiz. dört maç. yedi puan aldık şu ana kadar. Çok iyi. Bravo. Bravo çocuklar, bravo. Yedinciyiz. Bir dahaki maçımız Ajax ile deplasmanda oynayacağız. Zor deplasman ama biz de orada değiliz yani. Ajax otuz, otuz üçüncü sonuncu yani. Evet beyler, izlediğiniz için te- teşekkür ediyorum. Ee, bu bölümde böyle oldu. dört bir yendik Union Saint-Gilloise'ı. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.